Sevgili seyirciler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, feyzi, bereketi üzerinize olsun. Bir Gönül Erleri programında tekrar birlikteyiz. Bugün sizlerle Allah dostlarından, gönül erlerinden Ahmed bin Hadraveyh ve Haris Muhasibi Hazretlerini konuşacağız. Ahmed bin Hadraveyh adı Ahmet, künyesi Ebu Hamid, nispesi El-Belhi, Horasan erenlerinin fütüvvet geleneği bağlılarından. Ebu Turab Nahşebi ile Hatim Esam'ın sohbetlerinde bulundu. Hac seyahati esnasında önce Bayezid Bistami ile sonra Nişabur'da Ebu Hafs Haddad ile görüştü. 240 Hicri 854 miladi yılında vefat etti. Ebu Hafs'a sordular. Sufi taifesi içinde gördüklerinin en ulusu kimdir? Şu karşılığı verdi. Ben Sufiler içinde himmeti Ahmed bin Hadraveyh'ten daha âli, daha yüce, hali ondan daha üstün ve sıdık esasına ondan daha bağlı bir kimse görmedim. İbn Hadraveyh olmasa fütüvvet ve mürüvvet bilinmezdi, bilinemezdi. O isimsizlik yolunu seçenlerdendi. Şöhretin afet olduğunu bilenlerdendi. Bu yüzden veli kendine bir şekil verip yer aramaz. Velinin kendine mahsus bir ad ve sıfatı bulunmaz derdi. İbn Hadraveyh kalplerin cevval olduğunu, daima ya arşın etrafında ya dünyanın bağ ve bostanlarında cevelan edip dolaştığını söylerdi. Ona göre kalpler bir takım kaplardı. Hak ile dolunca ondan taşan nur organları kaplardı. Batıl ile dolunca da ondan taşan zulmet organlardan zahir olurdu. Ona göre gerçek hürriyet ubudiyette, kulluktaydı. Kulluk, gerçek hürriyet ve nefsin esaretinden kurtulmaktı. Din hususunda da, dünya konusunda da zıtları bir arada bulundurmak imkansızdır derdi. Gafletten daha ağır bir uykunun olmadığını, şehvetten daha güçlü bir esaretin bulunmadığını ifade ederdi. Ona göre gafletin azgınlığı olmasa şehvet insana hakim olamazdı. Allah sadıklarla beraber olduğu için kullarına takvayı, sıdık sıfatına sarılmayı tavsiye ederdi.
Fukaraya hizmet edenlerin üç çeşit ikrama nail olacağını müjdelerdi. 1. Alçak gönüllülük. 2. Hüsnü edep. 3. Cömertlik. Sabır ile rıza hakkında şöyle konuşurdu. Sabır, darda ve zorda kalanların azığıdır. Rıza ise ariflerin makamıdır. Gerçek sabır, şikayet etmeden ve sızlanmadan yapılan sabırdır. Kendinden nasihat isteyen birine nefsini mücahede ile öldür ki müşahede ile dirilebilesin derdi. Onun telakkisine göre amellerin en faziletlisi sırrın masivaya yönelmekten korunmasıydı. Gerçek sevgi Allah Teala'yı kalb ile tanımak, huzur ve saygı duygusu içinde dil ile onu zikretmek, onu anmaktı. Masivadan himmet ve alakayı kesmekti. Çünkü masiva ile hoşnut olan aldanmıştı. Yol apaçıktı. Hak zahirdi. Kur'an ve sünnetin daveti duyulmuştu ve bu kafiydi. Bundan sonraki şaşkınlık sadece körlüktü. Hanımı Fatıma Belh Sultan'ın kızıydı. İçinde tevbe arzusu uyandığında Ahmet'e elçi gönderip kendisini babasından istemesini teklif etti. Ahmet önce cevap vermedi. Bunun üzerine Fatıma tekrar, ben senin rehber olduğunu sanmıştım. Meğer sen rehzen, yol kesiciymişsin, rehber değil diye Ahmet'e bir daha elçi gönderdi. O da onu babasından istetti. Babası Fatıma'yı onunla nikahlamaya gönülden razı oldu. Fatıma zühd yaşayışına meraklı, alayış ve gösterişten hoşlanmayan zahide bir hanımefendiydi. Eşine bu konuda yardımcı oldu. İkisinin menkıbeleri bu yüzden dillere destan oldu. Kocası ile birlikte Bayezid Bistami'nin sohbetlerine katıldı. Bayezid onu takdirle överek şöyle konuşurdu. Kadınlar libası içinde bir er görmek isteyen Fatıma'ya baksın. İbn Hadraveyh ile hanımının şu kıssaları meşhurdur. Ahmed bin Hadraveyh hac dönüşü Yahya bin Muaz'ı Belh'e davet etmek istedi. Hanımıyla bu davette yapılacak ikram konusunu istişare etti. Fatıma şöyle konuştu.
Bu davette birçok koyun ve sığır kesilmeli. Şu kadar malzeme alınmalı, buhurlar, şamdanlar, miskler ve diğerleri tam tekmil olmalı. Arkasından 20 tane de eşek kesmeli dedi. İbn Hadraveyh bunu duyunca şaşırdı ve sordu. Hepsini anladım da bu 20 eşek neyin nesi? Onu anlayamadım. Fatıma dedi ki, kerem sahibi birine ikramda bulunan bir mükrimin ikram ve ihsanlarından mahallenin köpekleri de nasibini almalıdır. İbn Hadraveyh'in evinde bir gün hırsız görüldü. Hırsız gelmişti evine. Hırsız her tarafı karıştırdığı halde götürecek bir şey bulamayınca tam çıkıp gidiyordu ki arkasından seslendi. Delikanlı, al şu kovayı doldur, abdest al ve namaz kıl. Belki sabaha kadar evime bir şey getiren olur da ben onu sana veririm, dedi. Genç hırsız şaşkınlıkla kovayı aldı, su doldurdu, abdest aldı. Sabaha kadar namaz kılmaya devam etti. Sabahleyin ağanın biri bir kese altın göndermişti. Şeyh hırsıza seslenerek gel dedi, al altınları, bir gece namaz kılmanın karşılığı budur diye cevap verdi. Bunun üzerine genç hıçkıra hıçkıra, sarsıla sarsıla ağlayarak tevbekar oldu. İbn Hadraveyh'in müritleri arasına katıldı. İbn Hadraveyh her işte hakkın rızasını arayanlardandı. Nitekim dervişin biri ona misafir olmuştu. İbn Hadraveyh onun için 70 mum yaktı. Derviş bu durumdan sıkılarak tasavvuf resmiyet ve tekellüf müdür ki bu kadar sıkıntıya giriyorsun dedi. O da öyleyse bunlardan hangisi hak rızası ile yakılmamışsa söndür bakalım dedi. Derviş sabaha kadar su ve kum taşıyarak bu mumları söndürmeye çalıştı ise de başaramadı. İbn Hadraveyh ertesi gün dervişe bundan daha acayip şeyler görmek ister misin dedi. Birlikte yürüdüler. Bir kilisenin yanından geçerken orada oturan Hristiyanlar onları içeri çağırdı. O yanındaki dervişle birlikte içeri girdi. Kilisedekiler bir müddet sonra sofra kurup İbn Hadraveyh ve dervişi davet ettiler. İbn Hadraveyh hak dostlarının hak düşmanlarıyla birlikte yemek yemesi yakışık almaz dedi. Onlar da o halde bize hakkı göster ve öğret bakalım dediler. O da onlara İslam'ı telkin edince orada bulunanlardan 70 tanesi Müslüman oldu. İbn Hadraveyh o gece rüyasında şöyle bir hitap duydu. Sen bizim için 70 mum yaktın, biz de senin için 70 gönlü iman ışığıyla aydınlattık. Bir gün yanında Allah'a koşunuz, fefirru ilallah ayeti okunduğunda şunları söyledi. Bunun anlamı her hususta koşup sığınılacak yerin Allah'ın katı olduğunu öğretmektir. Allah sevgisinin alameti nedir diye soranlara böylelerinin kalpleri Allah'ın zikriyle dolu olduğundan ne dünyaya ne de ahirete ait hiçbir şey onların gönüllerinde yer tutmaz. Böyleleri Hakk'a hizmetten başka bir şey arzu etmez. Hısım ve akrabaların arasında bile olsa kendini garip sayar. Çünkü o Allah'tan başka bir şeye kendini yabancı görür derdi. Anlatıldığına göre Ahmed bin Hadraveyh son nefesini vermek üzereyken müritlerinden biri yanına sokulup bir soru sordu. O yaşlı gözlerle şu cevap verdi. Yavrum, 95 seneden beri çaldığım kapı açılmak üzere. Fakat bilemiyorum, bu kapı bana saitlik, mutluluk mu getirecek yoksa bedbahtlık mı? Böyle bir anda senin soruna nasıl cevap verebilirim? İbn Hadraveyh birinden 100.000 dirhem borç istedi. Borç istediği adam, sen dünyaya değer vermeyen dervişlerden değil misin? Ne yapacaksın bu kadar parayı diye sordu. Hoş karşılığı verdi. Birkaç lokma satın alır, bir fakirin ağzına koyarım. Ama hiçbir sevap beklemeden. Çünkü hak nezdinde dünyanın tamamının değeri sivrisineğin kanadı kadar bile değildir. 100.000 dirhemin esamisi okunur mu? Hiç. Biz yaptığımızı hak rızası için yapmaya çalışırız. Bizim sermayemiz o. Evet, ölüm döşeğindeydi. 700 dirhem borcu vardı. Alacaklılar etrafını sarıp şöyle bir yüzlerine bakıp dua etti. Allah'ım, sen mal sahipleri için rehini bir teminat yaptın. Benim canım alacağıma mahsuben onlara rehindi. Şimdi ruhumu kabzediyor ve onların teminatlarını ellerinden alıyorsun. O halde benim namıma borçlarımı ödeyiver. Bu sırada kapı çalındı. İçeri giren kimse İbn Hadraveyh'ten alacağı olanlar kimler diye sordu ve hepsini ödedi. Onun ruhu Mele-i Ala'ya uçup gitti. Allah mekanını cennet eylesin. Allah şefaatini eylesin. İkinci Allah dostu bahsedeceğimiz bugün size gönülleri Haris bin Esed el-Muhasibi. Adı Haris bin Esed. Künyesi Ebu Abdullah, nispesi Basri ve Anzi'dir.
Bağdatlı Sufilerin önderi. Nefsine karşı muhasebesinin çokluğundan dolayı Muhasibi diye meşhurdur. 165 Hicri 781 miladi yılında Basra'da doğdu. Daha sonra Bağdat'a yerleşti. Hayatının büyük bir kısmını Bağdat'ta geçirdi. Onun yaşadığı yıllar Abbasiler dönemiydi. İlim ve hikmetin altın çağıydı. Eserleri günümüze ulaşabilen ilk sufilerdendir kendisi. Ehli sünnet tasavvufunun büyük mimarı İmam Gazali onun eserlerinden çok istifade etmiştir. Hadis, kelam ve usulde üstad, tasavvufta imam. Bir ara Mutezile mezhebinin görüşlerini benimsedi ise de sonraları bundan vazgeçti. Maruf Kerhi, Seri Sakati, Cüneyd Bağdadi ve İmam Ahmed İbn Hanbel ile çağdaş, akran yani. Vefatı 243 Hicri 857 miladi yılında ve Bağdat'tadır. Er-Riaye li hukukillah, El-Vesaya, Et-Tevehhum, Fehmül Kur'an, El-Mesail fi Zühd ve Risaletül Müsterşidin gibi sayıları 30'a kadar olduğu söylenen eseri günümüze gelmiştir. Muhasibi'nin tasavvuf tarihimize bu eserleriyle müstesna bir yeri vardır. Zengin bir ailenin çocuğuydu. Bu yüzden iyi bir tahsil görme imkanı elde etti. Ancak daha sonraları zühd ve vera yoluna yönelmesi sebebiyle babasıyla arası açıldı. Onun babasına karşı olan tavrı tabakat kitaplarında sık sık zikredilir. Bir gün Bağdat çarşısının ortasında babasının yakasına yapışarak annesini boşamasını istedi. Sen başka dinden, o başka dinden diye babasına çıkıştı. Babasının kaderi veya rafizi olduğu söylenir. Bu yüzdendir ki babasından kalan 70 bin dinar mirası iki ayrı dinden olanlar birbirlerine mirasçı olamazlar hadisi şerifi gereğince reddetmişti. Hem de bir dinara muhtaç olduğu zamanda. Çağdaşı İmam Ahmet bin Hanbel'e bir gün Muhasibi'den bahsederek dediler ki, bütün konuşmalarında tasavvuftan bahsediyor ve bu konuşmalarına ayet ve hadislerden deliller getiriyor. İsterseniz hissettirmeden gidip dinleyelim. İmam Ahmet kabul etti ve gittiler. Onun meclisinde bir gece bulundular. Dönüşlerinde İbn Hanbel gördüklerini şöyle anlatıyor.
Akşam vakti yanlarına vardık. Ezan okundu. Hemen kalkıp cemaate imam oldu ve namaz kıldırdı. Namazı müteakip yemek geldi. Beraberce oturup yediler. O sünnet üzere hem arkadaşlarıyla konuşuyor hem de yemek yiyordu. Yemeğin arkasından kalkıp ellerini yıkadılar ve oturup yine sohbete koyuldular. Önce arkadaşlarına soru sormak isteyen var mı diye sordu. İhlas ve riya üstüne çeşitli sorular geldi. Hepsine ayet ve hadislere göre cevaplar verdi. Vakit hayli ilerlemiş, neredeyse gece yarısı olmuştu. Haris bir hafıza Kur'an okuması için işarette bulundu. Okunan Kur'an ayetleri huşu ve gözyaşı ile dinlendi. Kur'an tilaveti bitince o hafif bir sesle dua yaptı ve yatsı namazı için ayağa kalktı. Onların bu halini görmekten çok memnun oldum. Çünkü ben tasavvuf erbabını daha başka şekilde duymuştum. Onlar hakkındaki kanaatim pek iyi değildi. Allah beni bağışlasın. Şimdi kanaatimi tashih ettim. Muhasibi der ki, bir kimse içini murakabe ve ihlasla sağlamlaştıracak olursa, Allah da onun dışını mücahede ve sünnete uyma suretiyle güzelleştirir. Cüneyd Bağdadi anlatıyor. Şeyhim ve dayım Seri Sakati bir gün bana, benim yanımdan ayrılınca başka kimlerin sohbetine katılıyorsun diye sordu. Ben de şöyle cevap verdim. Haris Muhasibi'nin sohbetlerine gidiyorum. Bunun üzerine dayım, onun ilminden ve edebinden istifade et. Fakat onun kelamcılar aleyhindeki sözlerine sakın aldırma dedi ve arkasından Allah seni muhaddis sufi kılsın. Sufi muhaddis değil diye dua etti. Bu sözün Haris Muhasibi'ye ait olduğu ve Seri Sakati tarafından kinaye yoluyla söylendiği de nakledilmektedir. Muhasibi ile Cüneyt zaman zaman bir araya gelir, sohbet ederlerdi. Cüneyt bir hatırasını şöyle nakleder. Haris Muhasibi bir gün ziyaretime geldi. Halinden karnının aç olduğunu fark ettim. Bir şeyler hazırlasam yer misiniz diye sordum. Peki dedi. Mutfağa girdim ve komşuların gönderdiği düğün yemeğini hazırlayıp önüne koydum. Bir lokma aldı ve onu defalarca ağzında yuvarladı, evirdi, çevirdi fakat bir türlü yutamadı. Nihayet kalktı ve ağzından lokmayı çıkarıp bir kenara bıraktı ve uzaklaşıp gitti. Birkaç gün sonra karşılaştığımızda o yemeği yiyememesinin sebebini sordum. Şöyle cevap verdi.
O zaman gerçekten karnım açtı. Sen davet edince davetine icabet edip evinde birkaç lokma yiyerek seni memnun etmek istedim. Fakat Allah Teala ile benim aramda haram lokmayı tanıma konusunda bir alamet vardı. Bu alamet gereğince o şüpheli yiyecekleri boğazımdan geçirmez, parmağım da bana itaat etmez. O yemek size nereden gelmişti diye sordu. Ben de komşulardan gelen bir düğün yemeğiydi dedim. Bugün evimize buyurmaz mısın diye tekrar davet ettim. Kabul etti ve geldi. Evde bulunan kuru ekmekleri takdim ettim. Yedi ve dervişlere daima böyle yiyecekler takdim et dedi. Ebu Ali Dekkak onun vera konusundaki inceliğini takdir mahiyetinde şunları söyler. Haris Muhasibi elini şüpheli bir yiyeceğe uzattığında parmağındaki bir damar hemen hareket etmeye başlardı. Eğer parmağının bu hareketine engel olamazsa o yiyeceğin şüpheli olduğunu anlayarak yemekten vazgeçerdi. Haris, Peygamberimizin mizana konulacak amellerin en ağırı güzel ahlaktır mealindeki hadis-i şerifi duyduktan sonra hayatının akışını değiştirdi. Kendini, nefsini ıslaha verdi. Şöyle derdi: güzel ahlak, eziyete tahammül, kızmamak, şefkatli ve merhametli olmak, herkese tatlı dil ve güler yüz gösterebilmektir. İlim, korkuyu, zühd, gönül rahatlığını, marifet, tevbeyi doğurur der. Zahidin zühdünün marifeti, marifetinin aklı, aklının da imanı ölçüsünde olduğunu söylerdi. Gerçek sevgiyi şöyle tarif ederdi. Sevgi, senin her şeyinle sevgiliye meyletmendir. Sevgilini öz nefsine, çoluk çocuğuna ve malına tercih etmendir. Onun isteklerine gizli ve aşikar her yerde uyman ve ona olan sevgindeki noksanlığı bilmendir. Ona göre kulluğun sıfatı kendinde bir varlık görmemek, lehinde ve aleyhinde hiçbir fayda ve zarara kadir olamayacağını bilmekti. Teslimiyet, başa gelen bela anında iç ve dış halinde herhangi bir değişme olmadan sebat göstermekti. Muhasebenin şu dört yerde olması lazım geldiğini söylerdi. 1. İmanla küfür. 2. Yalanla doğru. 3. Tevhid ile şirk. 4. İhlas ile riya.
Cennet ehliyle birlikte olmanın tadına varmak isteyenlere, fukara ve dervişlere arkadaş olmayı öğütler, ilahi emirleri terk ederek takva ve vera sahibi olunamayacağını anlatırdı. Üç şeyin kaybından hayıflanırdı. Vakarlı bir güler yüz, dine uygun tatlı söz, emanete saygılı bir kardeşlik. Muhasebe ve murakabe ehlindendi. Bu yola yönelecek olanlara şunları tavsiye ederdi. Doğru veya yanlış, bilerek veya bilmeyerek Allah adına yemin etme. Yalan söyleme. Vaatte bulunma, vaat ettiğin zaman asla cayma. Zalim bile olsa kimseye lanet okuma. Söz, fiil ve hareketlerinle kimseye beddua etme, kimseden karşılık bekleme. Kimsenin aleyhinde kafirdir, münafıktır, müşriktir deme. İçinle ve dışınla günaha asla yönelme, kimseyi incitme ve kimseye yük olma. Halktan ümidini kes, insanlardan bir şey bekleme, kendini hiç kimseden daha iyi görme. Çünkü dünya ve ahiret bakımından izzet ancak Allah'ın takdirine bağlıdır. Zalim ile mazlum, kanaatkar ile tamahkar hakkında şöyle konuşurdu. Halk kendisini övse de zalim pişmandır. İnsanlar kendisini yerse de mazlum selamettedir. Aç olsa da kanaatkar zengindir. Sınırsız servete malik olsa da tamakar aç ve fakirdir. Cenab-ı Hak şefaatine nail eylesin. Allah rahmetiyle muamele buyursun. Bir başka Gönül Erleri programında buluşmak üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın efendim.